Bugün ayın ışığı Mehmet. Evet, ben canlı yayını başlattım ama ilk defa başlattığım için herhalde şu an herhalde kullanıcımız yok. Yani tam bilmiyorum canlı yayında ne oluyor ne bitiyor. Şu an bir kişiyle başladık. 4 kişi olduk. Aleykümselam İsmail. Arkadaşlar şöyle biraz toplanana kadar böyle bahçeden güvercinleri göstereceğim. 3000 abonede bir çift güvercin hediye edeceğimi söylemiştim. Onun hediyesini yapacağız. Tabii ki de canlı yayınına katılanlardan birine vereceğiz. Herkes en azından bir burada olduğunu belirtsin. Bir bakalım. Yorumlarda göreceğiz. Buna kimin ihtiyacı var, kimin yok. Şu an 10 kişi olduk herhalde. Daha çok azız. Zaten çok kalabalık olacağını da zannetmiyorum. Hani ben çok canlı yayın yapan biri değilim. Rüzgara karşı uçmaya çalışan bir güvercinimle. Bu hasta olan mıydı? Aleykümselam. Aleykümselam. Ya çok değil. Şöyle 5. dakikadan sonra bakacağız kalanlarla. Bir canlı yayın ya da 10. dakikadan sonra işte canlı bir çekiliş yaparız. Oğlum sakin ol. Çekiliş değil aslında, hediye. Aleykümselam. Size şöyle hafta sonu malum bir bahçeye şöyle bir tavaf edelim dedik, geldik. Arkadaşlar 3000 abone için söz verdiğimiz kuşları aleykümselam. Bu canlı yayına katılan bir arkadaşa hediye edeceğiz. Şöyle birkaç dakika dediğim gibi bekleyelim bir kim var kim yok. Arkadaşlar bu arada size sultan tavuğumu da göstereyim. Arkada da bir horoz bir tavuk var ama biraz rahatsızlar. İlaçlar olduğu için şimdi biraz yavaşlar.
Sultanları yavrudan kendimiz büyüttük aslında ama biraz zorladı bizi. Büyütemedik tam. Bakın burada sakat bir horozumuz var, civcivden büyüyen. Bu arada bunların hepsi genç. Allah razı olsun. Bunların hepsi bu senenin civcivi yani. Bu senenin de daha bunlar işte 5-6 aylık tavuklarımız. Horozlarımız. 5-6 aylık yoktur belki de. Bunları işte horoz olanlarını ayıracağız. Tavuk olanlarını da kesime ayıracağız. Şimdi güvercinlerimize doğru gideyim geri. Orada oturuyordum ne güzel. Arkadaşlar şurada bir tane denizlimiz var. Bunu da göstereyim. Bakın önde gidiyor. İnşallah hedefimiz yani şöyle. Biz bu işi herhangi bir sebep ya da amaçla yapmıyoruz. Ya beğendiğimiz, kendi yaptığımız şeyleri size de göstermeye çalışıyoruz. Atıyorum ben tavuk pazarına gitmeye başladığım yaşımı hatırlamıyorum. Şimdi bunun videosunu da çekip atıyorum. Ben güvercin doğduğumdan beri besliyorum neredeyse. Şimdi bunun videosunu da atıyorum. Bu da bizim ulaşımız. Canlı yayında bak kamerayla da oynayabiliyormuşum. Çok iyi. Arkadaşlar kimler burada? Şöyle bir Allah razı olsun. Efendim?
Selam verirsen en azından.
Aynen gelen selam veriyor zaten de şu an kimler var hatırlayamıyorum. Şimdi burada olan arkadaşlardan birine bu 3000. abone ile ilgili söz verdiğimiz bir çift güvercin, yavru ya da yetişkin hangisini isterse, damızlık ya da yavru, bir çift güvercin hediye edeceğim. İsmail Efe Bülbül. Bir tanesi o. Şu an arkadaşlarımızdan isteyenlerden. Zaten çok kalabalık değiliz. 8 kişiyiz demiştim. Bak İsmail Ankara'daymış da. Ankara'da olanlara Ankara'da olanlar kendi gelip alabilir. Kırıkkale'de olanlar kendi gelip alabilir. Ama şehir dışında olanlardan yol ücretini isterim arkadaşlar. Hep hediye ediyoruz ediyoruz. Yol ücretini de biz veriyoruz. Doğukan Taşkın varmış. Arkadaşlar yazın isteyenler. Mehmet sen de bu isimlere bir not al da birader.
Abi isimler yorumlar olarak gözükecek zaten yayın sonrası.
Tamam yok işte şimdi söyleyeceğiz ya işlerinden şuna verdik diyeceğiz. İsmail pazara gelirsen ben yanımda getiremeyebilirim ama pazara kadar gelirsen de bir şekilde ayarlarız. Sorun değil. Kimlerin olduğunu ben liste olarak göremiyorum herhalde değil mi?
Yetişiyoruz.
Ümit var. İsmail var. Doğukan var. Doğukan da herhalde. Onların isimlerini yazar mısın Mehmetciğim? Ekrem Sandal var. Ekrem Sandal. Hiçbirini tanımıyorum ben zaten.
Ben de tanımıyorum.
Süper. Sen de tanımıyorsan senin içinden birini seçersin. Bir numara söylerim ben. Sen karışık yaz. Oradan bir numaraya veririz.
Ben yayını kapattım. Ben şu notlara yazayım.
Hasan Doğan var. O da Ankara'daymış. Yani Ankara'da olması şart değil ama Ankara dışına bir yol ücreti oluyor arkadaşlar. Otobüsle gönderebiliyoruz. Hüseyin Bülbül var Mehmet. Onu da yaz.
İsmail. Hüseyin.
Arkadaşlar şimdi şöyle canlı yayınımıza buradan katılan arkadaşlardan ben hani İsmail'in yorumlarını hatırlıyorum devamlı kanalımda. Onun dışında hatırladığım Doğukan Taşkın var. Doğukan Taşkın ben de Ankara'dayım yazmış. Onu da yazmıyor evet, şey olarak isim olarak yazmadıysan.
Yazdım.
Hani bu arkadaşlardan işte kanalımızı takip eden, çok yorum yapan, bizim videolarımızı seyreden birine gitsin istiyorum açıkçası.
İsmail, Hüseyin, Doğukan yazdım.
Hani bizim büyümemize katkı sağlayan, videolarımızı paylaşan insanlar işte bizim için daha değerli. Sonuçta bizim emeğimize saygı duyan insanlar. O yüzden onlardan birine verelim istiyorum. Bakın. Kuşların bir kısmını böyle güneşlendirirken arkadaşlar. Kaç kişi yazdık Mehmet şimdiye kadar?
Ben 3 yazdım daha devamını söylemedim.
İsmail'i yazdın, Doğukan'ı yazdın, Hüseyin'i yazdın.
Hüseyin'i yazdım.
Arkadaşlar bir daha bir şu yani kuşlara talip olan arkadaşlar isimlerini yazarsa İsmail, Doğukan ve Hüseyin dışındakiler yazarsa hemen onların da ismini yazalım. Birinize hediye edelim. Hani çok da uzun uzun bir videoda tutmak istemiyorum sizi. Evet. 3 kişi var herhalde bunu isteyen. O zaman 3 kişi içinden mi çekelim? Dostlar, canlar. Güvercin isteyen, talip olan arkadaşlar. Ümit Pekgöz, Ekrem Sandal. 2 kişi daha oldu, 5 oldu. Zaten 8 kişiyiz ya. Hepinizin adını yazalım işte.
Ümit Pekgöz, Ekrem.
Sandal.
Onları da yazdık. 10. dakikaya kadar ben de varım diyenleri yazacağız. 10. dakikanın sonunda ben bir sayı söyleyeceğim. Oradaki sıralamadan da bakacağız. Mehmet yazdı. Doğru yazdı, yanlış yazdı. Sıralamayı değiştir Mehmet. Hani benim söylediğim sırayla yazma. Oradan birini söyleyelim. Telefonunu da ekranda gösterelim. 3 numara diyeyim, 5 numara diyeyim atıyorum. Kaç kişi varsa ona göre.
Yok şey yap, kod çekeriz direkt. Sen 35 dersin ona göre sayarız zaten. Aynı şeye gelecekte gerçi.
Yani işte. Öyle yapalım. Arkadaşlar son 15 saniye içerisinde ben de varım demiyorsanız 5 kişi arasından birine bir çift damızlık ya da yavru hediye edeceğim ben. Benimle hediye edeceğim arkadaş da İnstagram üzerinden irtibata geçsin. Mehmet 5 kişi var değil mi şu an listende?
Aynen.
Hemen söylüyorum o zaman.
Şey yapalım direkt şuradan canlı çekiliş yapayım direkt, hani onu da sen söyle.
Tamam sen yap oradan bir şey oluyorsa. Getir onu da ekrana gösterelim istersen yaparken ki 3 kağıt olmadığı bilinsin.
Tamam. İsmail Bey.
Yani arkadaşlar ben pek öyle 3 kağıt işini seven, beceren, yapabilen biri değilim. Ben zaten bunu hediye edeceğim. İsmail'e gitmiş, Ahmet'e gitmiş, Mehmet'e gitmiş. İşte şu an isimlerini hatırlamıyorum. Hüseyin'e gitmiş, Doğukan'a gitmiş. Açıkçası benim için hiç fark etmez. Yeter ki hayvanlara iyi bakın. Yaptın mı Mehmet?
Açıyorum abi. Beşinden sonrası yok herhalde değil mi?
Yok yok, 5 kişi var. Yayında 10 kişi var ama 11 kişi oldu ama 5 kişi talip oldu. Bunu da böyle yapalım bu videoyu da. Kanalda da paylaşacağım arkadaşlar. Birine hediye edeceğiz. Teşekkür ederim İsmail. Hani beni sadece videolarda kadar tanıyorsunuz. Ama ben hani yani dürüst olmaya çalışıyorum en azından. Dürüstüm demiyorum ama dürüst olmaya çalışıyorum. Dürüstüm demek herhalde yalan olur. Beceremediğimiz zamanlar oluyor.
Açılmadı da başka bir şey deneyeceğim.
La Mehmet 5 kişi yok mu? Rastgele yaz, ben bir sayı söyleyeyim içinden 1'den 5'e kadar ya. Tosunum sen onları sıralı ismini yaz ya da isimlerin başına rastgele sayı yaz 1'den 5'e kadar. Ben birini söyleyeyim.
Çekiliş yapsak daha iyi olur.
Oğlum niye çekiliş? Çekiliş değil ki, hediye yapıyoruz biz. Çekiliş diye bir şeyimiz yok. Çekiliş kumara giriyor. Ben kumar sevmiyorum.
Ben rastgele dur bir dakika.
Sen isimlerin başına 1'den 5'e kadar rastgele sayılar yaz. Sıralı yazma yani ki. Ya da nasıl yazmak istiyorsan yaz da yani ben.
Vallahi ben de şurada yazayım da hani benim bir şey olmaz.
Tamam yaz orada. Bak ben hani ben görmüyor olayım. Anladın mı?
Şöyle yapsak. Şöyle yapsak.
Ben sana oturduğum yerden bir sayı söyleyeyim. Sen de hiç görüntüden çıkma ki sonra bilerek yazdı olmasın.
Aynen işte. Şimdi 5 kişinin içindeki sayıları yazıyor başına. Ben diyeceğim ki mesela atıyorum 20 numara diyeceğim. 20 numarada kim varsa o arkadaşa vereceğiz. Yazdın mı Mehmet? Mehmet 4 numarayı kime yazdıysan ona şey yapalım. Hiç şey yapma. Çekme elini. Heh. 4 numara.
Gözüküyor mu?
Bakalım.
İsmail'de yazıyor. Şurada 4'te.
4'te İsmail yazıyor. İsmail Efe Bülbül olan.
Aynen.
İsmail. Hayırlı olsun kardeşim. İsmail Efe Bülbül. 4'e mi yazmıştım? Bir daha gösterelim mi?
Parlaklığını açayım mı?
Aç parlaklığını ekranı.
Full değilmiş de gerçi.
Arkadaşlar bak rastgele numaralarla 5 kişi ben de varım dedi. 4 numarayı da İsmail yazmış. Ben de 4 dedim öyle tesadüfen. Şöyle söyleyebilirim. Hiçbir art niyet ya da kötü şeyimiz yok. İsmail bana Instagram'dan yazarsan hani işte pazara mı gelirsin? Yoksa uygun bir yerde buluşup mu alırız? Güvercinlerini hediye edeyim kardeşim sana. O şekilde de hatta sana verirken de bir çekim yaparız. Arkadaşlar bugünkü yayınımızın bugünlük sonuna geldik. Bu video ne kadar beğeni alır, ne kadar like görürse ona göre de 4000 abonede, yani hızlı artıyoruz arkadaşlar. 4000 abone olmamız bir ay sürmeyecek belki. Bir ay içerisinde yeni civciv çıkarttık arkadaşlar. Bir tavuk, bir horoz seçip içinden civciv hediye edeceğim. 4000 abonede katılacak arkadaşa. Insta videolarımda yazıyor İsmail. Instagram adresim videolarımda yazıyor. YouTube kanalımda ana sayfada var. Oradan girip ulaşabilirsin. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar.
Tasarım tavsiyesi değil.